Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber AliExpress'ten sipariş ettiğimiz kramponun açılımını yapacağız. Bakalım kalite olarak nasıl, fiyat performans olarak değerlendirme nasıl, kaç günde geldi, ne kadar oldu, vergisi ne, bunların hepsinden tek tek bahsedeceğim. Gördüğüm ve almak istediğim kramponu hemen şöyle koyuyorum ya da şuralara koyuyorum arkadaşlar, boşluk bulduğum yere. Bakalım aynısı çıkacak mı, farklı mı çıkacak? Süreci söyleyeyim. 24 Şubat günü ben bu siparişi verdim. Sipariş daha sonrasında 8 gün Mart ayından, yani ayın 8'inde elime ulaştı. 4 günde oradan 12 günde elime ulaştı. Tahmini teslimat süresi ise 18 Mart'tı. Yani çok erken, 10 günlük bir süre erken ulaştı elime. Daha kramponu hiç açmadım. Bakabilirsiniz, böyle sarılmış halde geldi. Şöyle hatta şu lastik bile duruyor, yani hiç dokunmadım bile. İşlerim vardı. Ona rağmen hiç bakıp da gitmedim. Çünkü bu heyecanı siz de benimle ortak olun diye yaptım. Bakalım hemen ismi yazıyor. Chen Chi Tom, Zong Guezi falan bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Tayvan bölgesine yakın bir yerden geldi. AliExpress üzerinden sipariş verdik. Güvenilirliğini nasıl şey yapabilirsiniz? Süreci anlatayım. Arkadaşlar ben özellikle daha önce başkalarının, Brezilyalısı olsun, Avustralyalısı olsun, Türkiye'den varsa Türkiye olsun, Almanya, artık aklınıza hangi ülke geliyorsa, Fransa olabilir, İspanya olabilir. İnsanlar alışveriş yapıyor ve daha sonrasında aldıktan sonra yorum yapıp puanlayabiliyorlar. Baktım adamın 6-7 siparişi var, yani mağazanın ve hepsi 5 yıldız, açmış fotoğraf da göndermişler. Aldıkları kramponla birebir benziyor. 5-6 tane böyle bir yorum vardı. Ben de ona güvenerekten aldım. Ödemeyi o gün yapıyorsunuz. Bunun fiyatı, normal kramponun sadece oradaki fiyatı arkadaşlar 650 lira. 50 liralık bir mağaza indirimi geldi. 600 liraya tekamül. Kaba bir hemen şey yapalım. Kargo ücreti. Burada herhangi bir kargo ücreti olmadan elime ulaştı. Direkt oradaki tek ödemeyle yaptım. Kargo ücreti arkadaşlar 110 lira. 710 lira etti. Bunun dışında Türkiye'ye girişteki vergi bedeli diye bir durum var arkadaşlar. Onu da 200 lira olarak kabul ediyoruz. 910 lira diyelim. Tabii ki bunun yanında dedim ya indirimliydi işte şu bu. Yani yaklaşık olarak hemen hemen 950-1000 lira civarı elimize ulaşıyor. Peki fiyat performans olarak krampon nasıl, onu bakacağız. Şöyle baktığımda zaten krampon olduğu anlaşılıyor ama içinden ne çıkacak? Aynı krampon mu çıkacak? Bunu göreceğiz. Gümrükten geçtiğine dair herhangi bir iz yok. Yani belki büyük ihtimal onlar da elleriyle bu şekilde yapıp bir de gramajı düşük olduğu için çok da açma gereği duymamış olabilirler. PTT'den geldi bu bana. İstanbul'a indi uçak. Daha sonrasında PTT kargosu var Büyükçekmece'de. Oradan beri elime 3 günde ulaştı arkadaşlar. Gelin hep beraber bakalım krampon nasıl, aynı krampon mu, fiyat performans olarak nasıl, ona da bakalım. Şöyle elimle bir önce açmaya çalışayım. Eğer açamazsam şurada bantlar var, onları keseyim.
Dediğim gibi satıcının güvenilirliği önemli. Şimdi ben bu adama tabii ki alışveriş yaptım. Daha sonrasında param iade olacak mı? Ya da aynı krampon gelmedi nasıl bir durum olacak bunu bilmiyorum. Yani anlaşmazlık başlat diye bir seçenek var. Büyük ihtimal bu şöyle bir şey. Dolap uygulamasındaki gibi önce siparişi ödeyip daha sonra benim elime geçtikten, onayladıktan sonra para hesabı düşmüş olabilir. Böyle bir durum yaratmış olabilirler arkadaşlar. Onun dışında aklınızda herhangi bir soru varsa yorumlarda belirtin. Mağazaya tekrar girdim. Baktım artık krampon yok, ayakkabı yok. Mağaza resmen sıfırlanmış gibi, korkmadım değil. Yani onu da söyleyeyim. Şöyle açayım ben de. Hemen şöyle bantlara. Evet, açıldı. Alt görünümden bir tık zaten benziyor. Evet. Çok korumalı olmasa da bu patlayan baloncuklar diyoruz ya, küçükken oynamayı çok sevdiğimiz. Onlarla beraber sarıp da yollamışlar ama tam saramamışlar maalesef. Şöyle açalım iyice de elimiz bayağı <laughs> acımasın. Evet, çıkarıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Evet, aynı krampon ama şimdi duruma bakacağız. İçinde herhangi başka bir şey yok. Bunu böyle attım. Şimdi kramponu tam saramamışlar şu şekilde. Ama saramamalarına rağmen yine de tabii içinden kaymıyor. Bantlamışlar, o yüzden yırtmak zorunda kalıyorum. Evet, bakalım şimdi krampona. İçinde şöyle kramponun estetiği bozulmasın diye böyle bir yapı var ikisinde de. Şöyle bağcıklarına falan bakalım. Tabanına bir bakalım. Ben 42 numara giydiğim için normal kramponlarda 42 numara giyiyorum ve aynı krampon olduğu için direkt olarak aldım. Şöyle leke var, ona da bir bakayım. Estetik anlamda güzel krampon. Şöyle bir şey yollamışlar. Yapışkan olması gerekiyor normal şartlarda, tabii değil. Ama şu alt bölgesi çok hoşuma gitti. Hani biraz sert ama yani bizimkiler gibi en azından ince değil, açıkça söyleyeyim. Tabanı çok sert. Yani normalde tabanı arkadaşlar şöyle siyah göreceksiniz, çok sert. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu iyi mi kötü mü? Şunu söyleyeyim. Bizim replika ürünlerimizde buralar yumuşak oluyor. Bu taban bölgesi ve alttan patladığında şöyle mesela benim diğer krampon şu dişi koptu. Burada tamamen ayağıma mesela kauçuk falan direkt giriyor ya da çorabım direkt yırtılıyor. Böyle bir durum söz konusu. Ama bunun gerçekten sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Sertliğini az çok anlayacaksınız. Çok iyi. Yani hoşuma gitti. Sert ama bu şuradaki kalınlığı göreceksiniz. Yumuşatıyor arkadaşlar.
Yapı olarak da şurası çok yumuşak. Nasıl diyeyim? Bizim amatör 4 dediğimiz kramponların yapısıyla aynı. Hani diyorum ya ben sizlere işte 19.3, 19.4, 19.2.1 falan. 1 profesyonel, 2 yarı prof, 3 amatör, 4 <laughs> amatörün de kötüsü diyoruz ya. O şekilde şurası o şekilde olmuş arkadaşlar. Burası patlayıp şey olabilir. Çünkü Adidas X'lerin normalde burasında topuğu saran, iki yandan saran şu şekilde duran bir şeyi var. O şekilde oluyor. Bunda öyle bir yapı yok. Onu söyleyeyim. Taban bükülmüyor arkadaşlar. Bakın. Bükülmüyor taban. Burası esniyor. Çok rahat esniyor. Görebiliyorsunuzdur. Bakın şöyle göstereyim hatta. Çok rahat esniyor. Onun dışında yine iyi, fena değil arkadaşlar. Şuralarda birkaç yapışkan izi var. Hatta yani şöyle söyleyeyim, şu kramponun şu bölgesinde bilmiyorum gösterebilecek miyim ama yapışkanlar belli oluyor ama hani açılma sızılma falan yok arkadaşlar. Şöyle bir kusuru var mı diye bakıyorum. Herhangi bir kusuru yok şu ana kadar. Dişleri şu şekilde. Bakıyorum dişlerinde de bir problem yok. Aynı benim kullandığım Adidas X kramponun olduğu gibi aynı yapıda bir krampon. Yine bunu da bir kontrol edelim. Yani herhangi bir eksi artı yönleri var mı ikisinin birbirinden dengesizlik. Bu da sert. Sert bir yapı. Şöyle bir şey dikkatimi çekti. Belki size çok şey gelmemiş olabilir ama sanki önü biraz daha yumuşak, bunun biraz daha sivri olması gerekebiliyor diye düşünüyorum. Çünkü diğer kramponlarımı hemen getireyim müsaadenizle. Hemen diğer kramponları getirelim bakalım. Tam profesyonel krampon da var ya bende. Hemen bunları getirdim arkadaşlar. Karşılaştırma yapalım diye. Ezan okunuyor. Ondan sonra devam edeceğim. Şunları şöyle koyayım. Bu şekilde dursun. Sağ ayağı bıraktım sadece. Ezandan telif yiyenler oluyor arkadaşlar. O yüzden <laughs> böyle bir durmamız gerekti hem de ezanı saygımızdan. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bakalım kalınlık olarak. Yani şöyle üstleri olarak bizim ülkemizde satılan replikalara göre daha yumuşak bizimkiler. Burada daha sert bir yapıyla karşı karşıyayız. Yani bu çok sert. Bu plastik zaten. Bu da çok yumuşak bir doku. Onun dışında ülkemizde şöyle bir iç, hani ayak pabucu şöyle geliyor. Bakın aradaki farkı görebileceksiniz zaten. İnceliği falan da görürsünüz zaten. Bu şekilde geliyor arkadaşlar. Şöyle şu replika kramponumuz. Ben bunu tam prof ikinci el aldığım için içliğini göndermedi. Kendi özel özel olduğu için gönderemedi. O yüzden diyorum arkadaşlar. Onun dışında bakın göstermek istediğim biraz önce şuydu. Görebiliyorsunuz umarım. Şu iki yanda şunlar var ya. Bu ayakkabımda da maalesef yok. Ve kalınlık olarak da mesela bir yağmurlu havada falan bu suyu çok tutar. Bu tutmaz. Demek istediğim dişi şu şekilde kırıldı maalesef. Çok sert zeminde oynadığım için kırıldı. Ama buradaki kırılma, biraz önce bahsettiğim durum şu sert yapıdan dolayı söz konusu değil.
Peki burada neden böyle? Hemen onu göstereyim size. Bakın ne kadar yumuşak bir doku olduğunu anlayabileceksiniz. Zaten alttan da delik. Hatta şöyle bakayım ben size, görebilirsiniz beni yani. Böyle bir durum olduğu için şu dişlerin olduğu, şu dişin veya bu dişlerin bulunduğu bölgede bakın arkadaşlar içeri doğru ve ayağınıza batma durumu olduğu için çorap direkt olarak yırtılıyor. Ama burada bakın çok sert bir doku var. Zaten simsiyah görüyorsunuz. Çok sert bir doku var. O yüzden yani aşınması zor. Diş kırılıpsa bile en azından engeller bunu. O yüzden de o konuda sadece çok iyi şu anda. Hemen ayağıma giyip şöyle bir ayağıma nasıl oturuyor, nasıl duruyor ona bakmak istiyorum. Çünkü zaten bunları bildiğim için bunlara çok da gerek yok artık. Hemen bir ayağımda duruş açısından nasıl bir estetik yapı var ona bakalım arkadaşlar. Bu kramponlarımızı hemen kenara bırakalım. Bu da tam profesyonel krampon dediğim olay. 42 numara, şöyle de yazısı var zaten. Normal şartlarda aynı krampon. Ayağımda da tam bir maç çorabı var şu anda. Antrenmandan geldiğim için yedek çorabımı giymiştim temiz olarak. Aa, yapışkan. Yapıştırmışlar bunu da birbirine. Şöyle bir açalım. Şöyle bir iyice. Şöyle bağlamama gerek yok. Onu daha sonra hallederim. Şu an sadece nasıl duruyor diye bakayım. Şu içliği bir ayarlayayım. Yani hoppa. Giyelim bakalım. Hatta şöyle de bir yürüyeceğim arkadaşlar. Bakalım tam oturacak mı? 42 numara aldık ama. Oo, bakalım. Çok hafif bir boşluk oldu. Kalın çorap giysem oturur ama çok hafif bir, gerçekten 42,5 giyene tam oturur. Bakın görüyorsunuz zaten. Bastığımda oluyor. Normalde bu da 42. Bu diğer replika kramponu da 42 ve bağcıksız fark ediyorsunuz ki tam oturmuyor. Hemen şöyle bir yürümek istiyorum bu kramponlarla arkadaşlar. O yüzden de şöyle hemen bir ikisini de giyeyim. Ona göre yorum yapayım. Evet arkadaşlar, kramponlar çok az büyük geldi. Yani 42,5 giyen bir insana çok rahat bir şekilde olur. Kramponun sert bir yapısı var. Bunun dışında hani ayaklarımı zorlayan, acıtan herhangi bir kısım yok. Zaten gördüğünüz üzere böyle yünlü bir kısım. Buradaki gibi plastik olsaydı acıtırdı büyük ihtimal. Bu replika kramponumuzun ülkemizde satılanı da aynısı zaten.
Açıkça şunu söyleyeyim. Hangisini tercih ederim? Bunda 1050 liraya gibi bir şeye gelmişti. Hani zaten çok beklemedik krampon ama ben bunu tercih ederim. Tabii de ya bunu sert zeminde giydiğim için dişi de gitti. Mecburen bunu giyme durumum olabilir veya bunun gibi bir krampon da alabilirim. Bunu da şöyle söyleyeyim. Ya satarım ya da zoraki olarak giyerim. Çünkü dediğim gibi kramponun dişi gitti. Bu da çok hafif bir acı veriyor ayağıma. Çünkü tam profesyonel olduğu için şu kısımlar veriyor ama çok hafif bir küçük geliyor diyebilirim. Ondan ötürü ama tam sarıyor ayağımı. O yüzden bunlar şu anda fiyat performans olarak tabii ki çok iyi. Sonuçta ülkemizde bu tür kramponlar hemen hemen 1200, 1350, 1400 civarı biliyorsunuz ki satılıyor. Giyilir mi? Çok rahat giyilir. Oynanır mı? Oynanır. Ama dediğim gibi şu yapı biraz erken patlayabilir. O korkum var. Onun dışında ekstra hani bir durum yok. Onun dışında her türlü giyilir, kullanılır. Şöyle baktığım zaman fiyat performans olarak puanlayacak olursak arkadaşlar 10 üzerinden açıkça söylemem gerekirse yapı her şey kaç puan verelim? Yani yine bir 6,5 verilir. 10 üzerinden 6,5. Onu da giyip denedikten sonra belki fikrim değişir ama şu andaki fikrim bu. Eğer sizlerin farklı bir açıdan sormak istediğim bir soru varsa veya aklınıza takılan bir durum varsa lütfen söyleyin. AliExpress'ten bu kramponları aldık ve en azından görünüş, fiyat, performans olarak aynı şekil geldi ve şu anda siparişi onaylayacağım. Bu kramponlar da benim elimde olacak. Çok hafif büyük geldi. Keşke aynı ülkemizdeki gibi. Bu arada hani UK yazıyor işte, United Kingdom, İngiltere'ye göre falan diyoruz ya arkadaşlar. Bakalım ona da son kez. Burada 8 yazıyor. Ben de zaten 8'e göre almıştım. Hemen şuradan da bakayım. Evet, 8. 42 numara. Aynısı ama dediğim gibi kalıp farkı birazcık çok az da olsa farklı ve birazcık büyük geldi. Belki dediğim gibi kalın bir çorap giyersem oturabilir. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Süreç böyle ilerledi ve böyle bir durumda oldu. En azından beklediğimiz kramponlar geldi ve fiyat performans olarak da 10 üzerinden 6,5 puan aldı bizden. Sizlerin herhangi bir sorusu, fikri varsa lütfen yorumlarda belirtin. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.